Merhaba öğretmen arkadaşlarım. Umarım her şey gönlünüzce göredir. Bugün sizlere beyin temelli öğrenme, yeni adıyla da nörofizyolojik temelli öğrenme konusunda sohbet etmek istiyorum. Beyin temelli öğrenme nedir? Neden bu ortaya çıkmıştır? Neden beyin temelli öğrenme denmiştir? Başka bir şeyle kavramlar kullanılmamış da bunu niye beyin temelli diye söylüyorlar? Bunu konuşacağız. Eğitim, öğretimin tam ortasında insan unsuru vardır. İnsan nedir? Önemli olan insanı çok iyi tanımlayıp ona göre bir eğitim vermek gerekiyor. İnsanı tanımadan onun eğitimine başlamak, nişan almadan ateş etmeye benziyor. İnsan beyni mutlu olduğunda medeniyetin kurucusu oluyor ama mutsuz olduğunda ise vahşetin yaratıcısı oluyor. Slaytta da gördüğümüz gibi eğer insan beyni mutluysa medeniyetler oluşturuyor, mutsuz ise harabeler, viraneler oluşturuyor. Diyor ya işte yakarım, Roma'yı da yakarım diyor ama işte insanı mutlu et ki dünyayı medeniyete çevirsin. Peki, beyni araştırdığımız zaman insanın en önemli organı beyindir. Beyin vücudumuzu sevk ve idare eden bir yapıya, mekanizmaya sahiptir. Baktığınız zaman son araştırmalarda insan beyniyle evrenin yapısının bütünsellik, bağlantısallık, yapısallık açısından birbirine son derece benzediği görülmektedir. Burada baktığınız zaman bir beyin hücresi, burada ise evrenin yapısını görüyoruz. Başka bir ifadeyle derler ki, alemde ne varsa Adem'de de o vardır diye atalarımız ya da kültürel paradigmamız bunu söylüyor. Yeni nesil teknoloji, kültür, medeniyet ve bilim ise insanoğlunun beyninin yapısıyla evrenin yapısının birbirine çok benzediğini, nöronlar arasında bağlantıların nasıl olduğu ile evrendeki yıldızların, galaksilerin birbiriyle nasıl bağlantılı olduğunun benzerlik teşkil ettiğini açıklamaya, vurgulamaya, ispatlamaya çalışıyorlar. Peki, soru şu, kişisel özgürlük psikolojisine göre diyorlar ki insan davranışlarını kim seçer? İşte kişisel özgürlüğün paradigmasına göre insan davranışlarını kendisi seçer diyor. Peki insanın davranışının iki doğası var. Birincisi olumlu davranış medeniyeti yaratır, sevgi ve güveni verir ve medeniyet üretir.
İşte eğitimin tanımı burada devreye giriyor. Eğitim insanı mutlu etme sanatı olarak tanımlanıyor. İkincisi ise olumsuz davranış. Olumsuz davranış kaygılı insan üretir, stresli ve hüzün bulaştırır. Kaos ve tehlike yaratır. Bilin ki bir insan öfkeliyse onun beyninde serotonin, dopamin veyahut da endorfin hormonlarının eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir. Temel espri bu. Ama bilin ki bir insan mutluysa o insanın beyninde de mutluluk hormonları sirkülasyonu sürekli olarak devam ediyor. Bunu söyledikten sonra insanı tanımak, eğitimi tanımakla, eğitime doğru yön vermekle olur. Eğer eğitime doğru yön vermek istiyorsanız, iyi bir öğrenme öğretme sürecini, iyi bir öğrenme öğretme stratejilerini, yöntemlerini belirlemek istiyorsanız önce insanı çok iyi tanımak gerekiyor. İnsanın aslında ikili dünyası var. Bunu tarihsel perspektifte de dualist, monist diye açıklıyorlar insanlara. Ama baktığımız zaman insanın akılcı ve duygusal iki yönü, iki beyni, iki zihni, zihni, iki farklı zekası olduğu söyleniyor. Kendimizden de biliriz, çevremizdeki insanlardan da biliriz. İnsanın nasıl bir yaşam süreceği hem zihinsel zekası, I Q dediğimiz o, hem de duygusal zekası tarafından belirlenir. Aslında I Q zekamız bizi başarılı kılabilir ama mutlu kılmayabilir. Asıl bizi mutlu kılan duygusal zeka deniyor. Duygusal zeka hatta son zamanlarda I Q zekadan daha öne çıkmaktadır. Çünkü duygusal zeka insana mutlu olacağını, nasıl mutlu olacağını, empatik becerileri, kendisini dinlemeyi, kendini sorgulamayı öğretiyor. İşte baktığınız zaman insanın ikinci dünyasında, ikili dünyasında akılcı ve duygusal, bilinçli ve bilinç dışı, bilişsel zeka ve duygusal zeka olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bilgiyi güç olarak görüyorsak insanın bu ikili dünyasını da bilmemiz gerekiyor. İnsanın iki yönü olduğunu bahsetmiştik. Bir akılcı yönü, bir de duygusal yönü. Akılcı yönünde limbik sistem devreye girerken duygusal yönünde amigdala devreye giriyor. E, limbik sistem içerisinde bulunan hipokampüs öğrenmeden, hafızadan, e, gerçekleri hatırlamadan sorumlu iken duygusal sistem içerisinde amigdala duygulardan, gerçekleri ilintili olan duygusal çeşniyi kaydedip saklamadan sorumlu bölge olarak karşımıza çıkıyor.
Peki asıl sorun nedir? Asıl sorun şudur: bilgi ile deneyimlerin nasıl birbiriyle bağlantılı kuracağı ve öğretileceğidir. Biz öğrencileri sınıf ortamına getirdiğimiz zaman onların hazır bulunuşluk düzeyiyle yeni bilgileri nasıl onlara öğreteceğiz? Buradaki asıl önemli olan şey de şudur. Diyor ki anahtar kelime anlamdır. Anlam ve anlaşılırlık çok farklıdır. Anlam sana aittir, anlaşılırlık herkese aittir. Asıl önemli olan da öğrenciyi açığa çıkaran, enerjiyi açığa çıkaran sadece anlamdır. Peki, öğrenmek nedir? Öğrenmenin birçok tanımı yapılmıştır ama asıl tanım galiba şu olsa gerek. Öğrenmek, keşfetmektir. Bütün mucitler, filozoflar, bilim insanları önce neyi keşfettiler? Bu en önemli soru bu. Bütün sınıfta, bütün e, hayatımız boyunca bu soruyu sormamız lazım. Hatta yarın sınıfa girdiğimiz zaman, bunu dinlediğimiz zaman öğrencilere bu tahtaya bu soruyu yazarak sormamız lazım. Neyi keşfettiler? Tabii ki İlk önce insan kendini keşfetti, beynini keşfetti, düşünme sistematiğini keşfetti. Bütün mucitler öncelikle kendi sistematik yapısını keşfettiler, beynini keşfettiler. Peki beyni keşfettiklerine göre bütün filozofların, bilim insanların üzerinde önemli durdukları beyin nedir ve beyin temelli öğrenme nedir? Beyin temelli öğrenme, beynin çalışma ilkelerini ortaya koyarak öğretmenlerin öğrenmeyi kolaylaştırmasına rehberlik eden bir bakış açısıdır. Aynı zamanda beyin temelli öğrenme, anlamlı öğrenme için beynin işleyiş kurallarının kabul edilmesini ve öğretimin de zihnin bu kurallara göre yapılmasını öngörüyor. Peki eğitim neyle uğraşmalı? O halde eğitim insan beyninin hem gereksinimlerini ve hem de nasıl öğrenileceğinin tasarımıyla uğraşmalı. Bu tasarım kavramı son derece önemlidir arkadaşlar. Peki neden beyin temelli öğrenme? Niye biz beyin temelli öğrenmeye dayalı olarak öğrenme ve öğretimi bu paradigmaya göre tasarlamalıyız? Çünkü öğrenmenin nörobiyolojik yapısını, beyin-beden ilişkilerini, beslenme, uyku, hareketin önemini, bilgilerin bilimsel temellerini, uygulama yöntemlerinin neden sonucunu, nedenselliğini, öğretmenlerin kendi kullandıkları yöntemleri bilinçli bir bakış açısı kazanmalarını sağlamak için beyin temelli öğrenmeyi bizim kullanmamız gerekiyor. Beyin temelli öğrenmenin uğraş alanı ne demektir? Beyin temelli neyle uğraşır? Beyin temelli öğrenmenin uğraş alanı üç kategoriye ayrılmakta. Birincisi deseni, tasarımı ve sanatkarlığı yakalamayla ilgilidir. Tasarım ve sanatkarlık ne demektir? Estetizm ve entelektüelizmdir. Peki estetizm neydi? Duygusal yönüydü. Entelektüellik Bizim hipokampüsle ilgili kısa süreli belleğimizle, bilişsel yönümüzle ilgiliydi. İkincisi anlam düzeyini tanıma, bireyin kendisini tanıma, kendisine bir yolculuk yapmasını sağlamaktı. Neydi bu? Değerleri neydi? Doğruluğu neydi? Tutarlılığı neydi? Benlik çok önemli. Benlik dediğiniz zaman akademik benlik, yaratıcı benlik, sosyal benlik, duygusal benlik, yönetici benlik, bunlar son derece önemlidir. Diğer bir ifadeyle kişinin öz bilincini sınıf ortamlarında, eğitim ortamlarında yükseltmemiz gerekiyor. Bunun temeli de şu: başardım, yine başaracağım demektir. En büyük motivasyon, unutmayın, başarı duygusudur. Öğrenciyi sınıf içerisinde başarttırırsanız onun benlik duygusu da mükemmel olur. Peki diğerine, diğeri anlamın içselleştirilmesi. Anlamın içselleştirilmesinin göstergeleri nedir? Bu da özümsemedir, adanmışlıktır ve tutumdur, değer sahibi olmaktır. Eğitim bunlarla uğraşmalıdır. Peki beyin temelli öğrenmenin amaçları nedir? Koşulları nelerdir? Eğer siz sınıfınızda, okulunuzda, çevrenizde ya da evinizde beyin temelli bir öğrenme, öğretme atmosferi oluşturmak için hangi şeyleri yapmanız lazım? Neler yapmamız lazım diye sorduğunuz zaman şu: beyin temelli öğrenmenin amacı bilgiyi ezberlemekten değil, anlamlı öğrenmeye geçmektir. Bunun için de üç tane etkileşimli faktörü bir araya getirip onu uygulamak gerekiyor. Nasıl uygulayacağız? Üç şekilde uygulayacağız. Bir, rahatlatılmış bir uyanıklılık. Rahatlatılmış uyanıklılık ne demektir? Hem rahatlatma hem de uyanık olma var. Nasıl? Bunun temel esprisi şu: fizyolojik güven, psikolojik rahatlık. Fizyolojik güvenden kastedilen şey de şudur: fiziksel olarak kendini son derece güvende hissetmesi. Nerede? Okul ortamında, sınıf ortamında. Psikolojik olarak da kendini rahat hissetmesi, söyleyebileceğini söyleyebilmesi, tartışabilmesi, soru sorabilmesi. İkincisi derinlemesine daldırma. Eğer burada siz zorlayıcı yaşantıları kullanmak durumundasınız. Konuyu, dersi öğrenciye nedir? Beyin zorlamayla hayata meydan okur, öğrenmeye meydan okur. Ha, zorlama derken stres dolu bir zorlamadan bahsetmiyoruz. Adanmışlık düzeyinde bir zorlamadan bahsediyoruz. Üçüncüsü ise aktif süreçleme, sorgulama, kodlama, anlamlandırma. Bunun temel esprisi de şu: soru varsa anlama vardır. Soru varsa beyin düşünmeye başlamıştır. Çünkü düşünmenin ilk aşaması soru sormaktır.
Peki, beyin temelli öğrenme ilkeleri nelerdir? Ya da beyin nasıl öğreniyor? Beynin öğrenme ilkeleri nedir diye sorduğumuz zaman şunlar karşımıza çıkıyor. Yani bilim insanları, eğitimciler, nörologları bir araya getirmişler, gelmişler, demişler ki ya beyin nasıl öğrenir, nasıl çalışır, nasıl bir fark yaratır? O halde bunların temel esprisi de şu: öğrenmeyi bir fizyolojik olarak bakıyorlar. İki, duygular öğrenmede son derece, örüntülemeler son derece önemlidir. Duygular öğrenmede önemlidir. Üçüncüsü, anlam arayışı doğuştandır. Burası çok önemli. Beyin dünyaya gelir gelmez zaten anlam arayışıyla doğuyor. Her bir insanın öyle bir yapısı var. Anlam yükleme örüntülerle gerçekleşir. Bağlantısallıkla gerçekleşir. Parça ve bütün aynı anda algılanır. Beyin sosyaldir. Odaklanmış dikkat ve çevresel algı son derece önemlidir. Beyin bilinçli ve bilinç dışı işlemlerle öğrenmeyi gerçekleşir. Peki açık ve örtük bellek sistemine sahibiz. Öğrenme gelişimseldir ve korkutma yerine rekabet son derece önemlidir. Her beyin eşsizdir. Bunu unutmamamız lazım. Çünkü her beynin ayrı bir algılama, öğrenme tarzı ve şekli vardır. Peki öğrenme fizyolojiktir dedik çünkü öğrenme doğal bir süreçtir. Öğrenmede nedir? Kimyasallar var, biyolojik var, fizik var, matematik var, hepsi var yani. Çünkü beynimizdeki yapı bir nörondan diğer nörona geçmesiyle sinyallerin öğrenme gerçekleşiyor. Öğrenme nöronun içerisinde elektriksel olarak gerçekleşirken diğer bir nörona geçerken kimyasal bir süreçle ortaya çıkıyor. İkincisi, beyin sosyal bir organdır. Onun için ayna nöronlar, empatik nöronlar devreye giriyor. Sınıf içerisinde hiç unutmamanız gereken bir yapı var ki sizi yirmi tane, otuz tane kişi izliyor. Siz otuz tane farklı aynadan kendinizi görebilirsiniz. Uygun ilişkiler ve sosyal etkileşim içerisinde olduğunuzda daha etkin bir şekilde öğreniriz. Anlam arayışı doğuştandır demiştik. İnsan anlam arayışıyla dünyaya gelir ve sürekli sorgular. Sorguladıkça da anlam oluşturur. Sorguladıkça da bilim gelişir, insan gelişir. Peki anlam arayışında beyin temelli öğrenme neyi amaçlamaktadır? Sınıf içerisinde biz anlamı nasıl oluşturmamız lazım? Çok önemli. Anlamın iki boyutu var. Bakın, eğer öğrenmeyi etkili bir şekilde gerçekleştirmek istiyorsak, birincisi yaratıcı içgörü. Ne demektir yaratıcı içgörü? Hissedilen anlamdır, kavrayıştır. Buna hah diyorlar yani.
Öğrenmenin tanımı beyin temelli öğrenmede nasıl biliyor musunuz? Eğitim nörologları diyor ki öğrenme iki nokta üst üste aha dediğiniz zaman öğrenme o zaman gerçekleşir diyor. Ünlem işaretleri ve soru işaretleri varsa yenilik vardır, inovasyon vardır, yaratıcılık vardır. Bir de anlamın diyor, derin anlamın özünü yakalamak lazım. Derin anlamın özünü yakalayabilmemiz için bilişsel ve duysal farkındalık son derece önemli. Ben duysal ve e, bilişsel farkındalıkta bir kişi diyor kendisinin farkında olmalı, iki çevrenin farkında olmalı. Bu ikisi birlikte hem bilişsel farkındalığı hem de duysal farkındalığı ortaya koyuyor. Peki örüntülemelere dayalı olarak biz öğrenmeyi gerçekleştiririz. Doğaya baktığımız zaman doğa bir örüntülemelerle e, o yaratılmış bir yer. Biz insan olarak da örüntülemelerle bir şeklimiz var. Baktığınız her yerde birbirinin e, parçası olan bir yapı var. Eğer öğrenmeyi hikayeleştiriyorsanız, senaryolaştırıyorsanız, bir bağlamın içine koyuyorsanız ve bu bağlamın içerisinde de kişinin kendi varsa işte anlam ve örüntüleme meydana geliyor. Duygular kritiktir. Beynin üç tane temel amaçlarından bir tanesi nedir diye sorsam, diyorlar ki eğitim nörologları bir, duyguları kontrol etmek, iki, fizyolojisini kontrol etmek, üç, öğrenmeyi öğrenmek diyor. Duygularını kontrol edemeyen bir insana halk arasında ne dediğini çok iyi bilirsiniz. Önce duyguyu kontrol etmek lazım. Onun için duygular örüntülemelerde çok önemli bir yer tutar. Çünkü hikayenin içerisinde bir duygu durumu vardır. Bir filmin, bir romanın, bir şiirin içerisinde duygu durumu vardır. Öğrenmeyi bir örüntülemelere dayalı olarak gerçekleştirirseniz mükemmel bir anlam oluşturursunuz diyor. Peki beyin parçaları ve bütünü aynı anda algılar. Beyin büyük resmi de görür, parçaları da görür. Şimdi şurada baktığınız zaman burada beynin bir tamamlama ilkesini görüyorsunuz. Bir İngiliz üniversitesinden yapılan araştırmaya göre kelimelerin, harflerin hangi sırada yazıldıkları önemli değilmiş diyor. Bunu devam ettirebilirsiniz. Çünkü burada yazım yanlışları olduğu halde beyin onu tamamlıyor. Odaklanmış dikkat ve çevresel algı son derece önemlidir. Beynin öyle bir özelliği vardır ki dikkat ettiğiniz yapıyı da kodluyor, anlamlandırıyor, bir kamera gibi çekiyor, çevresel uyarıcıları da çekiyor. Sonradan size bir şey sordukları zaman odaklandığınız bir şeyin dışındaki diğer şeyleri de kaydettiğinizi görüyorsunuz.
Bilinçli ve bilinç dışı işlemler çok önemli. Beyin kasıtlı ve kasıtsız bir şekilde öğrenir. Bilinçli olarak anlamlandırdığımız daha fazlasını öğreniriz. Sürekli koşuşturmak yerine neden ve nasıl öğrendiğimiz konusunda düşünmeye başladığımız an daha etkin öğreniriz. Şimdi şurada çok önemli bir veri var. Öğrendiklerimizin ve bildiklerimizin yaklaşık olarak diyor yüzde doksan yedisi çoğu kasıtsızdır diyor. Çünkü otomatik olarak bilinç dışı hallerde. Çünkü alışkanlıklar bizim korkular, alışkanlıklar, rüyalar, otomatik davranışlar hep bilinç dışının işlevidir. Ancak yeni şeyler öğrendiğiniz zaman, yeni bir şey yaptığınız zaman bilinçli e, öğrenmelere geçiyoruz. Açık ve örtük bellek son derece önemlidir. Bu bellek sistemlerine baktığınız zaman bir semantik bellek, bir de e, episodik bellek. Semantik bellek daha çok kitaplarda okuduğumuz betimsel içerikle ilişkilidir. Nedir sorusunun karşılığıdır. Episodik bellek de daha çok anısal, biyografik yapıyla ilgilidir. Bu da nasıllığın ötesinde daha iyi, nasıl daha iyi olabilir sorusunun karşılığı olur. O da anasal bellektir. Eğitim öğretim ortamlarında semantik bellekle episodik belleği birleştirmemiz gerekiyor. Öğretimi buna dayalı olarak örüntüleyip sunmamız gerekiyor. Öğrenme gelişimseldir. Bunu unutmamamız gerekiyor. İnsan anne karnındayken öğrenmeye başlıyor, ta ki son nefesine varıncaya kadar. Onun için gelişim süreklidir. Sonuçta beyin temelli öğrenme anlamın ve estetizmin, bilginin ve entelektüelizmin sanatkarlığıyla ve tasarımıyla uğraşır. Anlam ve anlaşılırlık arasındaki farkı, farkı ortaya koyar ve her beynin eşsiz bir anlama ve yorumlama kapasitesi olduğunu, duygusal bir yapısı olduğunu söyler ve o bireye göre o, o bireyin öğrenme stiline dayalı olarak öğrenmeyi ortaya koyar. Sevgili öğretmen arkadaşlarım, hayatınızda sağlık, mutluluk, esenlikler diliyorum. Başarılar ve mutluluklar dolu bir eğitim, öğretim hayatı diliyorum.